İşte işkencelerle geçen bir hayattan ibretli sahneler ekranlarınıza taşıdığımız. Sevgili seyirciler, Doğu Türkistan'ın bağımsızlığı ve hürriyeti için ömrünü adayan, gençliğini bu yola feda eden ve hayatının 31 yılı istisnasız olarak işkence altında hücrelerde geçen bir isim Berat Hacı. Ve biz bugün Berat Hacı'yı kendisini de yakından tanıyan, hasreten Türkiye'ye geldiği zamanda da buradaki çalışmalarına, hizmetlerine çok büyük katkıda bulunan ve onun bütün işlerine koşturan değerli bir isimle Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği Genel Sekreteri Doktor Alimcan Ataullah'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz programımıza, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Evet, Berat Hacı bir hürriyet işçisi, bir mücadele insanı, ömrünü Doğu Türkistan'a vakfetmiş olan ve tabir yerindeyse hepimizin karşısına somut bir adanmış ruh olarak duran bir güzel insan. Siz ilk defa Berat Hacı ismini ne zaman duydunuz ve kendisiyle ruberu, yüz yüze görüşmeniz, tanışmanız ne zaman, nasıl gerçekleşmiştir?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani böyle bir büyük zate, yani bizim genellikle Doğu Türkistanlar için yani kurtuluş abidesi haline gelen böyle büyük bir zatı gündeme taşıdığınız için Hilal TV camiasına ve sizlere çok teşekkür ederiz Doğu Türkistanlılar adına.
Sağ olun. Değil mi? Sağ olun.
Şimdi Berat Hacım ilk tanışmam genelde Türkiye'de oldu. Yani Türkiye'ye geldikten sonra beni bir gün aradı. Dedi ki ben Berat Hacı. Beni tanıdın mı dedi. Ben dedim yani şeyde Doğu Türkistan'da duymuştum.
Evet.
O mu o değil mi diye pek inanamadım. Çünkü yani öyle bir kişinin Türkiye'ye gelmesi nasıl gelebildi şeklinde. Dedi ki ben o Berat Hacı'yım dedi. Senin amcanla beraber hapiste yatmış Berat amcan geldi. Şeye bir gel. Yanıma bir gel dedi. Tamam dedim. Ben karşıda kalıyordum. Geldim gerçekten böyle bir nurane sakallı bir amca oturuyor. Dedi ki ben uyum dedi. Ben senin amcanla beraber hapislerde yatmıştım. Buraya geldim sordum. Senin olduğunu söyledi. Birisinden telefon numaranı aldım.
Evet.
Evet seni onun için çağırdım. Dedi çok yani memnun kaldım dedi. Herhangi bir yani ben Türkçeni bildiğim için burada herhangi bir Yani bana ihtiyacınız duyarsa ben her zaman hizmetinize hazırım diye o şeklinde yani Türkiye'de ta Suudi Arabistan'a gidene kadar olan zaman, yani genellikle ben 97'de Türkiye'ye geldim.
Hı hı. Evet.
O zamandan itibaren Berat amcayla tanışma fırsatına sahip olmuştum.
97'den 2003'e kadar ama çok sık sık görüştünüz.
Evet, evet.
Türkiye'deki işlerini olsun, Suudi Arabistan'daki işlerini olsun kolaylaştırmak adına kendisine yardımcı oldunuz.
Evet.
Bu sahada gayret gösterdiniz. Peki şimdi Berat Hacı'yı biraz daha yakından tanıyalım istiyoruz. Yani az önceki belgeselimizde hayatından bazı kareleri, bazı fotoğrafları izleyenlerimize aktardık ama Berat Hacı gerçekten hepimiz tarafından yakından tanınması, anlaşılması gereken bir isim. Önce şunu sorayım. Doğu Türkistanlılar için Berat Hacı ismi, Doğu Türkistanlı Müslümanlar için Berat Hacı ismi ne ifade ediyor?
Berat Hacım deyince yani Doğu Türkistanlar için bir kurtuluş abidesi.
Hı hı.
Bir de bizim son 100 yıl içinde yani 1990'dan 1900'dan 2000'e kadar olan bu zaman zarfı içinde Doğu Türkistan'da büyük olaylar meydana geldi. Mesela 1993'te Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kuruldu. 1944'te ikinci defa tekrar Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kuruldu. Yani bununla ilgili tarih, bununla ilgili olup bitenler konusunda yani komünist 1949'da Komünist Çin Doğu Türkistan'ı işgal ettikten sonra o bölgenin o tarihlerine kimseye yazdırmadı.
Hı hı.
Hep böyle Çinlileri ön plana çıkaran bir şekilde tarih yazıldı. Yani Çinli okulunu bitirmiş olan kişiler tarafından yani tamamen böyle bir Çin'e karşı eylem ya da böyle küçük bir olay böyle şeklinde lanse etmeye çalıştı. Yani Berat Hacım yani bu iki tarihi su yüzü çıkaran, o iki tarihte yani o iki devletin kurulmasında bilfiil içinde olan bir kişi olduğu için yani bu yönden Berat Hacı Doğu Türkistanlar için büyük bir önem arz ediyor.
Evet. Hı hı.
Yani Doğu Türkistanlarda yani bu yönden Berat Hacı'yı bir kurtuluş ve tarihinin şahidi olarak yani son 1900'lardan 2000'e kadar olan bu tarihin yani deri şahidi olarak görüyorlardı Berat Hacı.
Evet. Şimdi tabii siz Berat Hacı'yı yakından tanıma imkanı buldunuz. Eminim kendisinden çok hatıralar dinlediniz. Mücadelesine bizzat onun anlattıklarıyla şahit oldunuz ama ilk defa Berat Hacı'nın Doğu Türkistan için mücadelesi nasıl başlıyor? Ve bu mücadelede ne gibi zorluklarla karşılaşıyor? Yanında, yakınında, etrafında insanlar bulabiliyor mu? Ve onun davetine, onun çağrılarına Doğu Türkistanlar o dönemde icabet ediyorlar mı?
Şimdi Berat Hacım'ın mücadelesi 1931 senesinde, yani o dönemlerde yani bu Yakup Bek Bedevlet diye bir zat var. O 1880'lerde Doğu Türkistan'dan Çinleri tamamen kovmuş. Orada Yedi Şehir Hakimiyeti diye Doğu Türkistan'da bir İslam devleti kurmuş ve hatta kendisinin Osmanlı hilafetine bağlı olduğunu bir mektupla bildirmiş ve Kaşgar'da yani Osmanlı padişahı adına hutbeler okutmuş, para bastırmış bir zat vardı. Daha sonra bu Yakup Bey dediğimiz o kişi de Çinliler tarafından şehit ediliyor. Daha sonra Kumul tarafında Çinlilere karşı, Doğu Türkistan'ın Kumul bölgesinde Çinlilere karşı Hoca Niyaz Hacı başçılığında bir ayaklanma başlıyor.
Hı hı.
Bu zamanlarda Berat Hacı ticaretle önce bir 3 sene eğitim şeysi var. Daha sonra bizim o bölgelerde o dönemler biraz karışık dönemler olduğu için eğitim konusu da biraz şey kalıyor. Kesme şeker ticaretiyle meşgul olmuş. Daha sonra işte bu 1931'de Kumul'da başlanan Çin'e karşı ayaklanmanı duyunca demiş ki ben artık Doğu Türkistan'ın mustakilliği için savaşacağım, mücadele edeceğim diye.
Hı. Evet.
İlk olarak Yenişehir, Kaşgar'ın Yenişehir bölgesi var biraz bir 30-40 kilometre uzaklığında. Orasının fethine o zamanlarda şeyler vardı. Bu Mançur hakimiyetinden kalan Çinliler vardı. Eski Çinliler. Onlara karşı savaşa katılmış. Daha sonra bu savaş Doğu Türkistan'ın o Kumul'dan başlayarak bütün bölgelerine yayılıyor. Ve daha sonra 1933 senesinde Sabit Damollam başçılığında bu Kaşgar, Hoten, Aksu bu bölgelerde büyük bir ayaklanma oluyor. Ve 1933'te İslam Cumhuriyeti, Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kuruluyor. O Sabit Damollam da aslında çok büyük bir zat. Kendisi Kaşgar'da okumuş, Buhara'da okumuş, daha sonra Mısır'a gitmiş, Türkiye'ye gelmiş, Hindistan'ı görmüş, bütün dünyadaki olup bitenlerin hepsini görmüş.
Hı hı.
Sonra Doğu Türkistan'a dönüyor. Diyor ki yani burada mutlaka bir devlet kurulmalı.
Evet.
Eğer böyle bir devlet kurulmazsa bu dönemlerde ileride, çünkü Çin'in tehlikesini biliyor. 1 milyara yakın Çinli var. Bu tarafta Rus var. Onun için biz kendi halkımıza, gelecek nesle bir devlet kurup onu tarih olarak onları bırakmazsak daha sonra bunlar tarihte bizim devletimiz olmuş muydu, olmamış mıydı diye böyle şey içinde kalır diye 1933 senesinde Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'ni kuruyor.
Hı hı.
Bu cumhuriyet hatta dünya tarihinde ilk kurulan İslam Cumhuriyeti'dir.
Yani. Çünkü hep bütün yerleri görmüş. Mısır'a gitmiş, Türkiye'ye gelmiş, Hindistan'ı görmüş. Yani oradaki kimselerden de destek alıyor. Ve o devlet anayasasını çok güzel bir şekilde hazırlamış. Yani modern bir şekilde. Devlet aparatları, onundaki bütün bakanları, onların görevlerini çok güzel bir şekilde hazırlanmış bir devlet kuruluyor.
Bunları tek başına Berat Hacı hazırlıyor, öyle mi?
Yok yani Sabit Damullam hazırlıyor. İşte Berat Hacım da bu savaşta büyük rol üstleniyor.
Evet. Evet.
Yani büyük mücadele vermiş.
Hı hı hı.
Daha sonra Çin ve Rus işbirliğiyle bu İslam Cumhuriyeti, Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti ortadan kaldırılıyor.